Ramazan-ı Şerif'in her günü için ayrı niyet lazımdır. Çünkü araya geceler girmekte ve her günün orucu ayrı bir ibadet sayılmaktadır. Bir kaza orucuna güneşin doğuşundan sonra niyet edilse o oruç kaza yerine geçmez, nafile oruç tutulmuş olur. Kaza oruçlarına mutlaka imsak vaktinden önce niyet edilmesi şarttır. Evet değerli dostlar, bugün de sizlerle birlikte olmanın haklı sevincini yaşıyoruz. Rabbim benim kalbimi mi mühürledi acaba? Ne oldu? İçimdeki o aşk, o şey, o iştiyak neden kayboldu? Haz almıyorum. Namaz kılıyorum ama namazdan haz almıyorum, oruç tutuyorum, oruçtan haz almıyorum diyen bir insan kendini aslında şöyle bir check-up'a tabi tutmalı, bir öz eleştiri yapmalı. Bugün program konumuzdan ilkini hemen sizlerin dikkatine arz etmek istiyorum. Oruçta niyet konusu. Oruca ne zaman niyet etme gerekir, niyet edilmelidir? Bu konularla bir programımıza giriş yapalım.
Niyet dediğimiz zaman bütün ibadetlerde niyet var. Niyetsiz ibadet olmaz, amel olmaz. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır diye Efendimizin hadisi var. Yapmış olduğumuz bütün ibadetler niyetli olur. Niyet oruçta da aynı şekilde geçerlidir. Asıl niyet insanın kalbindedir. Kalben niyet etmesi lazım. Oruç tutacağına yarın oruç tutacağım diye niyet edecek. Bunu da dil ile eğer söylemiş olursa bu da sünnet olur. Sahura kalkmak bir niyettir. Oruca ne zaman niyet etmeliyiz? Ramazan orucuna, zamanı belirlenmiş adak orucuna ve nafile oruçlara akşamdan itibaren ertesi günü kuşluk vaktine kadar niyet edebiliriz. Ramazan orucuna, zamanı belirlenmiş adak orucuna, bir de nafile oruçlara ertesi günü kuşluk vaktine kadar. Bunlar farklı farklı olduğu için özellikle vurguluyorum üzerine. Ramazan orucunun kazası ile vakti belirtilmemiş adak orucuna nafile olarak başlanıp bozulmuş oruçların kazasına ve kefaret oruçlarına niyet ise akşamdan itibaren imsak vaktine kadar olur. İmsak vaktine kadar bunlar niyet etmemiz lazım. Vakti belirtilmemiş adak orucuna. Demiş şu işim olursa bir gün oruç tutacağım. Ama ne zaman? Gününü belirlememiş. Vakti belirtilmemiş adak orucuna. Nafile olarak başlanıp bozulmuş oruçların kazasına. Pazartesi, perşembe orucu tutuyoruz. Niyet ettik. Fakat bir misafirimiz geldi. Orucumuzu bozmak mecburiyetinde kaldık. Bunların kazası yapılması gerekiyor. Bunların başlanmış bir ibadeti nafile de olsa tekrar yerine getirmek, tekrar yapmak vaciptir. Nafile olarak başladık, sünnet olarak başladık ama terk ettiğimizden dolayı, orucu bozduğumuzdan dolayı tekrar vacip olarak bizim üzerimize borç oluyor. Bu oruçların da niyetleri imsak vaktine kadar yapılıyor. Bu vakitten sonra yapılan niyetle bu oruçlar sahih olmaz. Bir kimse geceleyin herhangi bir oruç için niyet ettiği halde imsak vaktinden önce bu niyetine dönse bu dönme sahihtir. Geceleyin herhangi bir oruç için niyet etti. Fakat imsak vaktinden önce vazgeçti. Bu Ramazan orucu ile ilgili de olabilir. Niyet etmemişse imsaktan önce dedi ki ben tamam yarın oruç tutmayacağım. Burada şu anlaşılmasın. Nasıl olsa Ramazan orucu niyet etmeyince olmuyor. Çok basit değil. Çünkü ibadetlerin o vakitleri Allah onların içerisinde çok büyük mükafatlar yüklemiş. Böyle olunca namazın kazası. Sabah namazına kalkmadık bilerek mazeretimiz olmadan kazasını kılarım. Katiyen o sabah namazının bir sünnetinin bile değerini yakalaması mümkün değil. Allah o vakitte veriyor mükafatı. Diğer türlü borç üzerinden düşmüş olur sadece.
Ramazan'da da aynı şekilde herhangi bir mazereti olmadan ben yarın oruç tutmayacağım, kafamı esti. Daha sonra siz onu bir sene tutsanız o bir günün yerini tutmaz, mümkün değil. Orada Allah ayrı bir mükafat veriyor.
İmsaktan önce bugün ben tutmayacağım, kendime güvenemiyorum. Bu yaz sıcaklarıyla ilgili olabilir, kendi ertesi gün için bir plan olabilir, iş planı olabilir, seyahat olabilir. Kendine göre bir mazeretinden dolayı ben niyet etmeyeceğim dediğinde bir gün mü, altmış bir gün mü?
Hayır, orada bir gün.
Bir gün.
İmsaktan önce niyet etti, oruç tutmayacağım diye niyet ettiyse o bir gün kazasını tutacak onu. Tutmadığı gün kadar tutmuş olacak.
Daha sonra bozarsa o zaman
Bozarsa o zaman altmış bir gün tutması lazım. Yani hem kefaretini hem kazasını tutması lazım. Ayrıca bir kadın henüz hayız halindeyken geceden oruca niyet etse, imsak vaktinden evvel o hayız halinden çıksa niyeti sahih olur, oruç tutması gerek. İmsak vaktinden önce eğer mazereti sona erdiyse ne yapması lazım? Oruç tutması lazım.
biraz önce niyet etmeden tutmayacağını belirtti. Ben bugün tutmayacağım dedi. Tutmadı ve daha sonra Ramazan'dan sonra o günü kaza etti. Peki o gün tutmasıyla Ramazan'dan sonra kaza etmesi karşılaştırıldığında aynı sevap mı olacak? Yani aynı mükafat mı?
Az önce de ifade ettiğim gibi aynı sevap olmaz, mümkün değil. Mazereti yoksa borcu düşmüş olur.
Sadece borcu düşmüş olacak.
Bir de tabii biz amellerin perde arkasını görmediğimizden dolayı yani Rabbim nasıl mükafat veriyor? Sabah namazının sünnetini de ifade ederken Efendimiz güneşin doğup battığı her şeyden hayırlıdır diyor. Sabah namazının sünneti, farzını söylemiyor. Farzını ona göre hayal etmemiz lazım. Oruç, reyyan, yani cennette bir bölüm olarak Rabbimiz bir mükafat bölümü olarak hazırlamış. Demek ki oruç ibadet o kadar önemli. Bunun şakaya gelir tarafı, gevşekliğe verir tarafı insanın olmaması lazım.
Keyfe keder hiçbir mazereti söz konusu değilken, herhangi bir oruca mani durumu da söz konusu değilken nasıl olsa imsaktan önce niyet etmedim. Dolayısıyla ben bugün tutmayacağım, daha sonra tutarım, kaza yaparım dediğinde de aynı durumu söz konusu. Biraz önce mazereti söz konusuysa o gün niyet etmez, etmemiştir. Daha sonra bunu.
Mazereti yoksa yok.
Yoksa yani bugün ben kendimi böyle tutamayacağım gibi hissettim ve tutmayacağım.
O zaman daha da fazla kaybı var demek. Mazereti olsa mazeret özürlüğe Cenab-ı Hak izin veriyor. Yolculuktur mesela, hastalıktır, yaşlılıktır. Bunların izni var. Fakat keyfe keder. Bugün hava sıcak gözüküyor, kırk derece gözüküyor, elli derece gözüküyor. Yani Afrika'da oruç tutan insanları düşünün, Arabistan'da oruç tutan insanları düşünün. Dünya imtihan dünyası. İmtihan dünyası olduğundan dolayı hassasiyet göstermemiz lazım.